Ya.
Ya balale balale, seversen sev kızım balale. Ellerden ta balale balale.
He.
Sevmezsen sevme kızım bana ne?
Kim diyor onu?
Ya bana ne bana ne?
He.
Sevmezsen sevme kızım hoş bana ne? Ee, güzel mi?
Ya, harika. Yarın sabah kaçta çekeyim?
Ya bana ne şarkısı değil. Arkadaşlar Purple'la şöyle bir şey yaptım. Dur hatta.
Ama kahvaltımızı öyle yaparız diyecektim.
Arkadaşlar anneme şunu yaptım.
Bir tane mi?
Bir palyaço yaptım ama böyle. Saçları pompondan squish gibi. Bir tane kız yaptım. Şöyle memişleri var. Şöyle ayırık.
He he, onun için var mı?
<clears throat> Şu elbiseli kız pomponlu.
Bunu yan gönderdim. İyi bir şey olmaz. He.
Bir de şu palyaçonun burnu var. Zaten bu ne öyle olur. Çeviriyorum. Allahu Ekber.
<laughs> Sen hep bu yüzden kilo alıyorsun zaten. Senin sorunun bu.
Allah telefonu.
Masal verdin mi tost şeyi?
Ödül de yemiş mi? Yememiş.
Afiyet olsun. Yesin.
Aa.
Aman aşkım sen annen ne dedi?
Ne ne ne.
Tamam aşkım, hadi hadi görüşürüz.
Anne. Allahu Ekber. Ben olmuştum gittim ben. Denemeye karar verdim.
Hadi gel bir sayfa daha yapalım.
Bekle. Arkadaşlar video çekeyim. İyi ilerliyorum. Oo, derken tekrar başladım oyuna. Arkadaşlar ben ödev yapıyorum.